Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugün sizlerle STM32 CubeIDE ile buton uygulaması yapacağız. Hadi başlayalım. Burası workspace adresimiz. Buraya kaydediyoruz. Daha önceden açık olan uygulamaları kapatalım. Yeniden bir proje oluşturalım. Onun için Close Project diyoruz. File diyorum. New STM32 Project yükleniyor. Buradan board'umuzu, her zaman kullandığımız board'umuzu seçelim. Elimizde mevcut olan. İsterseniz arkadaşlar başka Discovery board'lar da alabilirsiniz daha uygun fiyatlara. Fakat bu daha sık kullanılan bir Discovery olduğu için bunu kullanmanızı başlangıç için tavsiye ederim. Yes. Şimdi arkadaşlar burası işlemcimiz otomatik olarak Discovery board'unda user manual'de belirtilen yerlerin birçoğunu aktif etmiş durumda. Discovery board'da bulunan örneğin LED'leri, buton yerini hepsini buradan görüyoruz. Biz baştan yapacağımız için bu tür şeyleri pinleri resetleyelim biz. Şimdi arkadaşlar ilk başta bir clock konfigürasyon ayarları yapalım. Şu an 50 MHz'de clock konfigürasyonumuz. Biz bunu 80 MHz yapalım. 168'e kadar çalıştırabiliriz cihazımızı. F407 işlemcimizi. Daha sonra bu clock konfigürasyon ayarlarını daha geniş bir şekilde anlatmayı düşünüyorum. Fakat şimdilik buraya girmeyeceğim. Yüksek hızlı clock'umuzu, kristalimizi aktif edelim. Low speed'i kullanmayacağız şimdilik. Bunu daha çok RTC Real Time Clock'ta kullanıyoruz. Şimdi ona bir ihtiyacımız yok. Debug yaparız. Açalım onu da. Şimdi butonumuz PA0'daydı. Daha önceden görmüştünüz. Buradakini biz kapattık. Şimdi tekrar bunu aktif edelim. GPIO input'u seçiyoruz.
LED'lerimiz de daha önceden bildiğiniz gibi GPIO output yaparak butona bastığımızda LED yakalım. Şimdilik iki tane yeterli diye düşünüyorum arkadaşlar. Daha önceden baktığımız gibi D15, D14, D13 ve D12 pinlerinde LED'lerimiz vardı. Şimdi buradaki GPIO output ve input mantığına biraz ben girmek istiyorum. Buradaki işte diyor mesela GPIO output level, GPIO mode, output push pull diyor, open drain diyor. Bunları öğrenmemizde fayda var. Daha sonra yapacağımız çalışmalarda hayati önemler taşıyabilir bizim için. Yapacağımız devrelerde. Şimdi ben bunu bir Word dosyasında oluşturmuştum. Burada size anlatabilirim. GPIO output'a bakacak olursak ilk başta output level var. Bu output level başlangıçta ilk mesela D15 LED'imizi diyelim ki biz 1'de başlatacağız. Yani yanık halde başlatacağız. Eğer öyle yapacaksak burayı high yaparız. Ama 0'da başlatacaksak ve daha sonra diyelim ki biz bunu high'a çekeceksek o zaman low'da başlatırız. Bunu başlangıçta LED yansın mı sönsün mü diye bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu çıkış pinini. Low mu olsun high mı olsun diye. GPIO mode dediği ise output push pull veya open drain olarak ayarlanır arkadaşlar. Şimdi push pull mantığı iki tane MOSFET'ten oluşur. NMOS ve PMOS'tan. Burada şu şekilde oluyor. Biz eğer işlemciden buraya diyelim ki bir değeri gönderdik. O zaman burası inverter olduğu için 0 oluyor. Daha sonra bu 0 NMOS'u çalıştırmayacağı için buradaki PMOS'u çalıştırıyor. Bu PMOS üzerinden VCC LED'i yakmış oluyor ve bir değerini göndermiş oluyor. Yani buraya 1 gönderirsek LED'i yakmış oluyoruz aslında. Peki buraya 0 gönderirsek ne oluyor arkadaşlar? Buraya 0 gönderirsek de burası 1 oluyor. Bu sefer PMOS çalışmıyor ve NMOS çalışmış oluyor. Çünkü 0'ı gönderdiğimizde burası 1 oldu. Burası da o zaman 1 oldu. Ve ne oldu? Buradaki yolu aktif etmiş oldu. Aktif ettiği zaman bu LED'i biz toprağa bağlamış oluyoruz ve LED yanmamış oluyor. 0 olmuş oluyor. Bu şekilde anlayabiliriz.
Bunu open drain olarak seçersek açık drenaj diyebiliriz aslında. Açık direnç ucu diyebiliriz. Şu şekilde oluyor da. Şimdi biz buradan diyelim ki bir değerini gönderdiğimiz zaman burası 0 oldu. 0 olduğu zaman burası NMOS çalışmadı ve ne olmuş oldu? Bu direnç toprağa gelmemiş oldu ve açıkta kalmış oldu. Boşta kalmış oldu. Boşta kaldığı zaman bu direnç 0.4, 0.3 voltajlarda genelde gezinir arkadaşlar. Ve bu buradan bir çıkış alamayız. 1 veya 0 değildir. Ne olduğu belli olmaz bunun. Açık direnç, kablo gibi düşünebilirsiniz. Eğer biz burayı 0 verirsek bu sefer burası 1 olur. 1 olursa burası aktif olur ve direnç ucunu toprağa bağlamış oluruz arkadaşlar. Peki biz bunu niçin kullanırız burada? İşte onu şuradan söyleyebiliriz. Eğer biz bunu bir pull-up resistörüyle, pull-up direnciyle sonradan eklersek eğer bu sefer direkt işlemciden şu şekilde gördüğünüz gibi VCC'yi çekmeyiz. Bu çünkü işlemcinin içidir. Biz burada dışarıdan hariçten bir besleme ile daha az güç tüketimi sağlayabiliriz arkadaşlar. Örneğin şimdi burada şuraya bir tane VCC, yani bunu internal olarak ekliyoruz. Bunu da external olarak. Benim tavsiyem external olarak eklenilmesi. Şimdi burada eğer bu sefer ne olmuş oldu? Şimdi ben buraya 0 verdiğim zaman burası 1 olmuş oldu. Ve buradan toprağa direkt bağlanmış oldu pin. 1, peki buradan ben 0 ve 0 verirsem, 1 verirsem ne oldu? 0 verdim burayı. 1 verirsem burası 0 olur. Şu bölge. Ve burası direkt VCC'de kalmış olur. Çünkü burayla bağlantı kuramaz NMOS. Burası da bu şekilde anlatılabilir arkadaşlar. Burada da zaten mantık aynı. Direkt VCC verilmiş oluyor. Burasını eğer biz 1 verirsek, çünkü burayı çalıştırmayacak. Şurada terslenecek, 0 olacak. Burası çalışmayacak. Şuradan bağlantı olmadığı için ve direkt VCC verilmiş olacak. Burası 0 verildiğinde ise buradan direkt şu direnç yüksek bir direnç olacak arkadaşlar. Burası 0 verildiğinde ise burası bağlantı olmayacağı için burası VCC olacak. Bunları da anlattıktan sonra arkadaşlar GPIO pull up ve pull down olayı var. Biz şimdi diyelim ki Buradan open drain'i seçmedik ve seçtiğimiz yer şurada output push pull oldu. Şimdi ilk başta şu şekilde tekrar toparlayacak olursak buradan low seçtik diyelim. Buradan high'ı da seçebiliriz ama low seçersek düşükte başlatmış oluruz. Mesela örneğin LED'i yakmamış oluruz. Buradan da iki seçenek çıkacak karşımıza. O output push pull veya open drain. Buradan da diyelim ki open drain'i anlattık. Output push pull'u seçtik diyelim. Buradan da output push pull'u seçersek eğer karşımıza bu sefer 3 seçenek çıkacak arkadaşlar. Birincisi no pull up and no pull down. İkincisi pull up ve pull down olarak. İkincisi pull up, üçüncüsü de pull down olarak karşımıza çıkacak. Şimdi eğer arkadaşlar <clears throat> biz buradan diyelim ki no pull up and no pull down'u seçtik diyelim. Şu şekilde bir şey olur o zaman. Şurası işlemcinin çıkış pini. Şu bölge. I/O pini. Input veya output pini. Biz eğer buradan çıkış alacaksak şu ve buradaki pull up'ı aktif etmiyoruz ve buradaki pull down'u aktif etmemiş oluyoruz. Ve çıkışı direkt vermiş oluyoruz. Buradaki bir yaptığımız zaman örneğin buraya bir değerini direkt vermiş oluyoruz. Buradan herhangi bir destek almamış oluyoruz veya buradan herhangi bir destek almamış oluyoruz. Direkt neyse onu veriyoruz çıkışa. Bunu çok tavsiye etmem arkadaşlar ama düzgün bir şekilde de çalışabilir. İkincisi burasını pull up yaparsak bu sefer şu şekilde olmuş oluyor. Biz burayı 1 yapmış oluyoruz ve buradan desteklemiş oluyoruz VDD'yi ve buraya çıkış olarak veriyoruz. Aynı zamanda biz buradan da 1-0 yaptırdığımız zaman örneğin burası 3.3 volt, burası 0 ise bu çıkış 3.3 volt oluyor. Ama burası 3.3 volt, burası 1 ise yani burası da 3.3 volt olduğunu düşünün arkadaşlar. O zaman burasının çıkışı 0 olmuş oluyor. Bu şekilde bir 1-0 yaptırma işlemi dönüyor. Burada da o mantıktan gidersek eğer biz diyelim ki burasını 1 yaptık. O zaman burasını toprağa çekmiş oluyoruz. Ve toprağa çektiğimiz için buraya toprak gelmiş oluyor. Yani 0 volt gelmiş oluyor. Tabi buradaki eğer 0'sa. Şimdi diyelim ki biz burayı 0 yaptık. O zaman burayı da 1 yaptık diyelim. O zaman burasının çıkışına direkt 3.3 volt gelmiş oluyor arkadaşlar.
Bu da GPIO pininin frekansını seçmemizle alakalı. Şimdi bunu low seçersek işte burada belirtilen aralıklar 2 MHz'e kadar hız desteği sağlayabiliyor. Burada medium'da 12.5 ile 50 arasında. Ama bunu mesela very high seçtiğimiz zaman da bu sefer burada belirtmemiş ama datasheet'ten baktığımız zaman 30 pikofaradlık bir kondansatör bağlamamız gerektiği söyleniyor. Bunu referans manuelini inceleyebilirsiniz. Şimdi biz bu çalışmamızda bir buton uygulaması yapacağımız için bizim için önemli olan kısım esas input kısmı. Input kısmı da baktığınız zaman şurada seçelim. PA0 input neredeydi? Burada. Gördüğünüz gibi burada da input mode direkt geliyor. Daha sonra GPIO pull up, pull down, buradan hangisini seçmemiz gerektiği ve bir butona isim verme kısmı. Buradan bakarsak da 3'e ayrılıyor yine GPIO input'ta. Şimdi şu şekilde anlatabiliriz bunu da. Buton diyelim ki pull up olarak yapılmış. 5 volt diyelim buradan geldi. Şurası da bizim işlemcinin I/O pini, input veya output pini. Butona bastığımız anda ne olur arkadaşlar? Direkt toprak verir. Yani 0 volt değerini işlemciye gönderir. Ama halbuki 5 voltta şu an. 5 volttaydı. Buna bastığımız anda 0 volt değeri gitti. Ve burada bir değeri değişti. Mesela buraya direkt 0 değeri geldi. 1'di. Bir anda 0 değeri geldi. Buradaysa şu şekilde oluyor. Direkt 0'da, yani pull down'da 0'da butona bastığımız anda direkt 5 volt değeri geldi ve burayı 1'e çekmiş oldu. Bizim işlemcimize baktığımızda ise F407'nin Discovery board'unda şematiğinde bu şekilde bir buton yapısı bulunmakta. Discovery board'umuzun üzerinde. Burada da şöyle düşünebiliriz. Pull down yapısında bir devre kurulmuş. Bu yüzden bizim de aslında burada seçerken pull down yapısını seçmemiz gerekiyor. Çünkü bu yapı bu şekilde bir yapı kurulmuş. Burada butona bastığımız anda o zaman bize buraya 5 volt ya da burada VDD dediği 3.3 volt, 3.3 volt değerini bize gönderecek. Normalde gördüğünüz gibi 0 voltta gözüküyor. Ama biz butona bastığımız anda PA0 butonuna 3.3 volt değerini gönderecek. Şimdi başlayacak olursak arkadaşlar, buradan Şimdi bunu da seçebiliriz. Ama bu butonu bize tam hassasiyetli çalıştırmaz. O yüzden buradan pull down seçeneğini seçiyoruz. Butona da isim verelim. Buton diyelim direkt. Tamamdır. Başka da bir şey yapmamıza gerek yok. Generate için Ctrl S yapıyorum. Evet arkadaşlar, şuradan da inceleyebiliriz. Gördüğünüz gibi pull down yapısında burada output pinlerimiz de verildi. Şimdi başlayacak olursak HAL diyeceğiz. Alt tire GPIO read buton demiştik. GPIO port diyoruz. Buton diyoruz. Pin. Şimdi if diyeceğiz. Eğer butona basıldıysa. Doğru mu yazdım? 3 tane olmuş. Evet, if butona basıldıysa ne yapsın bizim için? Örneğin D pinini yaksın. Bir derliyorum arkadaşlar. Herhangi bir hataya rastlamadım. Aynı zamanda şöyle yapsın. Else if diyelim. Çektiğimiz zaman da söndürsün. Şimdi deniyorum. OK dedik. Kodu atıyor. Bir debug yapalım.
Bakalım çalıştıracak mı? Şu an bir buraya breakpoint koyuyorum, bir de buraya koyuyorum. Şu an butona basılmadığı için zaten otomatikman buraya düşüyor. Gördüğünüz gibi. Butona basılmadığı için devam ettiriyorum. Şimdi butona basıyorum arkadaşlar. Direkt gördüğünüz gibi buraya düştü. Devam ediyorum. Tekrar basıyorum. Tekrar düşüyor. Evet arkadaşlar, son bir şey daha denemek istiyorum. Bir sayaç değişkeni belirleyip arttırarak gözlemlemek istiyorum. Bunun için ilk başta bir değişkeni belirleyelim. Integer tipinde belirliyorum. Integer sayaç eşittir 0 diyelim. Bu sayacı da butona her bastığımızda arttıralım. Evet. Tekrardan debug yaptık. Buradan F8'de diyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi sayaç değerini gözlemlemek istiyorum. Butona basıyorum. Ve bastığım anda uçtuğunu görüyorum arkadaşlar. Bu while döngüsünde olduğu için ben her dokunduğumda zaten bu değer uçacak. Bunu engellemek için şöyle bir şey yapabiliriz. Yani butondan elimi çekene kadar sayaç arttırmasın. Bunun için 50 milisaniyelik bir delay oluşturuyorum. Daha sonra şöyle yapalım. While diyoruz. Burası 1 olduğu sürece while döngüsünde beklesin arkadaşlar. Yani elimi çekene kadar burada beklesin. Tekrardan while döngüsüne girip burayı arttırmasın. Evet. Şimdi bir kez daha deneyecek olursak tekrardan debug yapıyorum.
Evet. Bir bir arttırdığını görüyoruz. Bazen kaçırıyor, 2 arttırıyor. Bu kadar olabilir. Bunu kesinlikle engellemek istiyorsak External GPIO kullanmamız gerekir. Butonu o şekilde tanımlamamız gerekir. Şimdi şöyle bir şey daha yapalım. Şimdi sayaç örneğin 1 ise sayaç, şurayı da silmemiz gerekiyor. Örneğin 1 ise LED'i yak, diğer LED'i söndür, kırmızı LED'i söndür. Sayaç 2 ise tam tersini yapsın. Mavi LED'i söndür, kırmızı LED'i yak. Sayaç 2 veya 1 değilse, çok pardon, her ikisini de söndürsün. Ve sayaç eşittir 0 desin arkadaşlar. Şimdi bir kez daha deneyelim. Evet, butona bastım, mavi led yandı. Bastım, kırmızı yandı ve söndü. Bastım, mavi yandı. Bastım, kırmızı yandı. Bastım, söndü her ikisi de. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere iyi çalışmalar dilerim.